Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle C S G O'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda gene kemik tayfa var. Oğuzcan hoş geldin, Kaan hoş geldin, Günyal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eyvallah, hoş bulduk kardeş.
Tamamdır. Şimdi ee, bu arada daha fazla C S G O istiyorsanız da mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi benim oyun neden düşük F P S veriyor?
Bende de oldu bu bir ara ya. Video denedim.
dokuz yüz altmış farkı.
Benim olay videodan değil, benimki direkt kasıyor. Oha! Ölünce takıldı.
Update'i mi yapmadın?
Ne update'i? Nvidia'nın mı?
Ha, ama Game Ready Driver öyle bir şeydi yani.
Yani
Bilmiyorum ki ne olduğunu.
oyuna hazırlık driver'i değil mi işte kanka? Driver.
Ya kullanmadığımız için bilmiyorum.
Driver.
Ondan olabilir mi?
Anladım. Neyse. Gençler bugün klasik her zamanki gibi okula gittim. Ve daha sonrasında e, kimsenin bilmediği o farklı odama girip video çekmeye başladım. Burada genelde insanlar ne yaptığımı bilmezler odamda. Bunu biliyor muydunuz? Yani Oğuzcan ve Kaan için söylemiyorum. İnsanlar bilmezler. İnsanlardan kastım kim? Aile elemanları olabilir, şeyler olabilir. Ne kadar garip bir hayatım var değil mi Oğuzcan? Çok çok şey marjinal.
Bayağı ilginç.
Bir de çok.
İnsan hayret ediyor.
Çok marjinal, çok şey e, farklı ve aynı zamanda ilgi çeken.
Ve mükemmel bir update.
Allah belanızı versin sizin ya. Tövbe tövbe. Dur şimdi. Aa, oha! Adam beklemiş benim spawnımın bitmesini de, neyse silahımı aldım. Kardeş kalkarsam büyük sıkıntı yalnız. Onu unuttunuz. Hala oyun takılıyor. Hala oyun takılıyor.
Oha be.
Bende de takılıyor bu arada.
Muhtemelen sunucudan o zaman. Hani klasik bir Türk inancı. Sunucuda lag var, o yüzden takılıyor oyun.
Hı. Wow, sunucusu da var.
Oha! Tabancanı çekseydin öldürürdün beni. A W P'li arkadaş. Kanketa. Tamam. Sana da bir tane. Tamam, sana da bir tane. Başka var mı? Başka vardır. Arkadan gelen olacak diye korkuyorum. Güzel. Nice. Nice one. Abi siz ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Abi oha! Ben acıdım, sıkmadım o herife.
Allah ne olsun, iyi gidiyor.
Allah belanı versin ya.
Kanka bizim hayat aynı. <laughs> Her gün olduğu gibi yani kardeş.
Okul, okulu bırakmıştın en son.
Aynen kanka ya. Sarmadı. Sıktı reis. Neyse.
Reis Mevlan sormayacaktın niye okumadın diye.
Ah.
Abi arkadan sıkmak nedir?
Reis sıktı moruk hacı, anlatabiliyor muyum ya?
Bakıma gidiyordun değil mi?
Nere?
Ulan öldüm.
Bakım bakım.
Ne?
Saç bakım neydi lan Oğuzcan?
Ha. <laughs> Aynen.
<laughs>
Bıraktım okulu, direkt saç kuaförüm ben.
Kuaför ol kuaför. Bir gün belki getiririm eşimi.
Ha?
Ha ver ho ver. Cıppı da zıppı.
Ne ne dedin la, duymadım.
Kuaför kuaför.
Herkeste O G var ya. Yalnız abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oyun veriyor iki yüz F P S, ben düşünüyorum altmış F P S. Ay altmış F P S bile değil bence.
Dur ben de bakayım. Abi.
T-spawn var galiba ya da suicide.
Ha, adam makro kullanıyor lan.
Ne anlamda makro kullanıyor?
üç üç sıkıyor.
Ee, tabancada mı? Neydi? Silahta mı?
A K.
Keleş mi? Ha. Olur kardeş öyle vakalar.
Bir de salak milisaniyeyi de ayarlamamış. üç sıkıyor, bir saniye bekliyor, sonra bir daha üç sıkıyor.
Şey gibi C-Series'in vardı ya makroları bir ara.
Bilmiyorum onu ya.
Abi ne yaptım ben ya? Yalnız ben bu oyun takılmasını sevmedim. Oyun ciddi ciddi iki yüz F P S veriyor ama altmış F P S'te oynamıyor gibiyim.
Kayıtta. Kanka kayıtta oluyor, evet evet. Ben de yaşadım onu ya. Ah.
Acaba cidden video mu kasıyor yoksa şey mi?
Bilmiyorum onu. Şeyden, Shadow Play'den olabilir bu arada.
Shadow Player'de mi çekiyorsun? Aynen.
Ha, update olayım. Oha!
Ana oğlum korktum. Oğlum bu ne, adamlar ne kadar iyi oynuyor.
Short'ta adam var. Ne anlamda iyi oynuyor?
Ya.
Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Za.
Bu arada vurmadım ciddi ciddi.
Ha, tam ona vuruyordum ha.
Sen miydin o?
Arkandaki bendim, yanda Kaan'da vurmadım adama yani, bekledim.
Ben vuracağım.
Bıçak attım arkadaşlar, beş yüz like.
Ulan ya. Ulan adamın A W P'si varmış kardeşim yani öyle. Başka var mı? Ya abi o adamın niye odaklanmadım ki? Adam nasıl olsa A W P'ydi diğeri. Diğer eleman. Ulan adam kapıda beklemiş çıkayım diye. Uzunda.
Oha.
Öyle yani Oğuzcan, sen okulu bıraktıktan sonra ne yapacaksın şimdi?
Ah.
Kuaför mü olacaksın kardeş?
Aynen kanka.
Aynen. Hatta iş bile buldum.
<laughs>
Güzel güzel. Kim o?
Ah.
Fişek kalmış. Sen mi öldün Oğuzcan?
Evet.
Ulan adamı alamadım. Kaç vurmuşum? yetmiş iki.
Abi benim de takılıyor bu arada oyun.
Yalnız abi ciddi ciddi oyun takılıyor ya. Bu nasıl bir lag? Hani klasik şimdi yalancı diyeceksiniz de cidden oyun takılıyor. A W P geldi.
Ah. Kanka update'ten olabilir diye inanıyorum yani, ona inanıyorum. Pek de bir sebep bulmak istemiyorum şahsen.
Çok kötü bir A W P oyuncusuyum.
Oğlum üç kişi C T'de ya.
Aynen lan. Bir çıktım B'de. Boşalttım lan.
Bak bak adam otoyla tarıyor.
Çık çık. Çık da bir tarayayım seni.
Allah'ım.
Hala C T'de mi?
Bilmiyorum ki. Ha, ölüm maçı bu ya, kalmaz.
Ya ama sayılmaz ya. Mermim bitti kardeşim.
Kanka seni vuranı vurdum.
Şuradan gelecek.
Ama Reis sendeki Tek nine bendeki U S B saylanmaz.
Harbi diyorum abi. O Tek nine'lı adam değil mi gene?
Evet.
Adam almış bir Tek nine, bütün oyunu onu kullandı ya.
Herif son mermisiyle öldü.
Ulan kilimi çaldılar. Ulan bak gene ya. Neyse P iki deneyeceğiz ya.
Ya ya.
Has siktir oradan ya. Tövbe tövbe birader.
Abi. Moruk hacı adamlar vuruyor reis, anlatabildim mi? Ha. Emmoğlu dur yapma.
Hadi git sen Rice. Rice öldür. Ananı korktum. Böcük ne yapıyorsun böcük? Reis.
Hiç no.
Ne?
Hiç no.
Ha. Bir an dedim.
Böcük bugün durgun ya.
Şeydir.
<laughs> Neden acaba?
Haliyle bazı şöyle şurada bir adam var, onu bekliyorum arkadaşlar. Eğer onu da alabilirsem bu oyunu kazanacağız inşallah. Adam zıplayarak vurdu. Delikanlı.
Erkek.
Adam gene Tek nine oynuyor ya. Ya şaka gibi abi, adam gene Tek nine oynuyor. Wow. Ulan tam bir noob gibi elimde bari bir adam gelsin oradan. İkisini de topladı fişek kan ya.
Burayı. B'de bir tane var ha.
Oho! Delikanlı. Bıçak denedi olmadı. Tispan var. Gelme. Ya. <laughs> Az canım var, reload yapıyordum ya. Şerefsiz. Şerefsiz hackerlar.
Oğlum. Şerefsiz.
Tisman vardı. Ha. Ölmüş. Abi ya oyun birincisinin kaç kili var?
Adam ne vurdu lan?
kırk beş kili var. Anladım peki.
Aa bitti lan oyun.
Oyun birincisinin adı ne abi? Oyun birincisi.
Cihaz bilmem bir şey.
Ya abi şaka ya. Oo. Ya.
Ah. Ah.
Oh. Şey.
Benim yüzümden.
Neyse. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla eğer ölüm oyunu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay deseniz lan amına koduklarım.